Mutfağımdan merhabalar. Bugünkü tarifim limonlu kolay kurabiye olacak. Kolay olduğu kadar lezzetli de emin olabilirsiniz. Hiç bekletmeden yapılışa ve malzemelere geçiyorum. Malzemelerim şöyle: 2 tane yumurta kullanacağım. Yarım çay bardağı sıvı yağ kullanacağım. İçine ekleye ekleye gidelim. 1 çay bardağı toz şeker. Yarım çay bardağı pudra şekeri. Burada da birer paket kabartma tozu ile vanilyam var. Onu da koyuyorum. Şimdi bu karışımı çırpacağım. Ondan sonra içine un ekleyeceğim. Unu ne kadar koyduğumu da en son söylerim. Çırpmaya başlıyorum bunu. Karışımı güzelce çırptım. Şimdi içine bir limonun suyunu ve kabuğunun rendesini ekleyeceğim. Bol limonlu isterseniz daha fazla da kullanabilirsiniz. Şu beyaz yerlerini rendelemiyorum acı olmasın diye. Siz de dikkat edin. Sadece sarı kısmını rendeliyorum. Limonun kabuğunu güzelce rendeledim. Şimdi suyunu ilave ediyorum içine. Küçük bir limon kullandım ben. Çok büyük değildi. O yüzden bir tane koydum. Çok büyükse limonunuz yarım limon suyu da yetecektir. Bunu da iyice karıştırdım. Bu arada şuradaki pudra şekerini en son kullanacağım üzerlerini bulamak için. Burada da 2 su bardağı unum var. İçine hepsini ekliyorum. Şunu da alıyorum. Artık kaşıkla devam edeceğim. 2 su bardağı un tam yetmiyor ama baştan 2 su bardağı koyup karıştırıyorum. Daha sonrasını yavaş yavaş koyuyorum. Şu an çok cıvık olduğu için 2 yemek kaşığı daha ilave edeceğim. Tekrar göstereceğim size son halini. Şöyle 1, çok dolu olmasın, 2. Karıştırırken 2 yemek kaşığı daha ilave ettim. Toplam 4 yemek kaşığı daha eklemiş oldum. Malzemeleri videonun altına da yazıyorum. 2 su bardağı artı 4 yemek kaşığı un ekledim içine. Bakın kıvamı şöyle çok yumuşak ve elime biraz yapışıyor. Şimdi bunun bir püf noktası var. O da buzdolabında bir yarım saat, bir saat dinlendirmek. Şimdi buzdolabına alacağım. Bakın bayağı yapışıyor ama kıvamlı, çok da cıvık değil. Çok cıvık olursa çünkü pişerken yayılır. Şimdi bunu buzdolabına alıyorum. Şimdi kurabiye hamurumu çıkardım buzdolabından. O biraz toparlanıp sertleşti. Şöyle. Şimdi bundan parçalar koparacağım ve pudra şekerine bulayıp fırın tepsisine dizeceğim.
Biraz yapışıyor, çok az, çok değil. Böyle yuvarlıyorum ve pudra şekerinin içine atıyorum. Güzelce bulayıp hemen fırın tepsime alıyorum. Şöyle hepsini yuvarladım, koydum ki hızlıca pudra şekerini bulayım. Ondan sonra tepsiye alayım diye. 24-25 tane çıktı bu arada. Şimdi hepsini hemen bulayıp bulayıp fırın tepsisine alacağım. Şöyle.
Ama turuncu da var.
Bütün kurabiyeleri pudra şekerine buladım. Böyle tepsiye aldım. Şimdi 180 derecede önceden ısıttığım fırına göndereceğim. Bir 15-16 dakika pişecek. Ondan sonra gelecek. Fırından aldım kurabiyeleri. 16-17 dakika kadar piştiler. Bu arada fırından alırken birazcık düşürdüm tepsiyi fırının içine. Böyle üstteki pudra şekerleri o yüzden dağıldı. Bir de çok dip dibe koymuşum tepsim küçük olduğu için. Daha geniş bir tepside yaparsanız daha güzel olacaktır. Tadı muhteşem oluyor. Şimdi soğusun, tadına da bakarım. Ve kurabiyelerim artık servise hazır. Görüntüsü de tadı da gerçekten çok lezzetli oluyor. Yapımı da oldukça basit. Umarım siz de dener ve beğenirsiniz. Bana da güzel yorumlar bırakırsınız. Yeni tariflerde görüşünceye kadar hoşça kalın. Bu arada beni Instagram'da da Happyfoodss adıyla bulabilirsiniz.
İçi de böyle. Nur.